Çocuklar, nasılsınız? Yeni bir etkinlikle karşınızdayım. Bugün sizinle renk deneyi yapacağız. Ama hangi rengi bulacağımızı söylemeyeceğim. Birlikte bulacağız. Bunun için gereken malzemelerimiz sulu boyamız, 2 tane su dolu bardağımız, bir tane de böyle şeffaf ya pet bardak ya da normal cam bardak kullanabilirsiniz. Siz pet bardaklara da sularınızı koyabilirsiniz. Bir de şöyle şırıngamız. Eğer evinizde şırınga yoksa bunun yerine derin ölçü kaşığı da kullanabilirsiniz. Ben öncesinde mavi suyumu hazırlamıştım. Şimdi size kırmızıyı nasıl hazırlayacağımızı göstereceğim. Sulu boyamızdan kırmızıyı alıyoruz. Güzel bir şekilde bardağımızdaki suyu kırmızı hale getiriyoruz. Koyu bir kırmızı olana kadar bu işleme devam edeceğiz. Suyumun rengini iyice kırmızı hale getirdim. Başlayabilirim. Şimdi şırıngamla bir kırmızıdan alıyorum. Önündeki boş bardağı boşaltıyorum. Bir maviden alıyorum. Boşaltıyorum. Bir kırmızı, bir mavi. Bakın rengimiz ortaya çıkmaya başladı. Evet, mor renk. Biraz daha koyu olmasını istersek maviden daha fazla koyabiliriz. Evet, bardağımı ağzına kadar doldurdum. Şimdi sulu boyalarımı kaldıracağım. Bu mor rengimizle başka bir etkinlik yapacağız. Mor rengimizi kenara alalım. Bunları kaldıralım. Yeni bir etkinliğe geçelim. Evet, mor rengimizi oluşturmuşken bunu kullanalım. Suyumuz boşa gitmesin. Yeni bir deney yapalım sizinle. Bunun için gerekenler bir derin bir tabak, yine suyumuz, şırıngamız ve biraz da küp şeker gerekiyor. Şimdi küp şekerden buraya kuleler yapacağım. Ne kadar yapmak isterseniz siz o kadar yapabilirsiniz.
Evet, ben bu kadar kule yapmak istedim. Şimdi şırıngamdan mor suyumu alıyorum. Ve şekerlerimin üzerinden suyumu sıkmaya başlıyorum. Alt tarafından sıkacağım burada da. Çocuklar bakın, su şekerlerin üzerinden yukarı doğru yürümeye başladı. Yukarıya doğru tırmanıyor. Diğer şekerimizin de alttan. Evet, düşmeye başladılar bile. Düşebilirler. Bu çok normal. Erimeye başlıyorlar çünkü. Çocuklar, buna çözünme deniyor. Çözünmenin ne olduğunu biliyor musunuz? Daha önce duymuş muydunuz? Evet, çözünme bir maddenin başka bir madde içinde gözle görünmeyecek hale gelmesi. Aslında şeker hala varlığını sürdürüyor ama erimeye başladı bakın. Üstünden suyu döktükçe suyun içerisinde çözünmeye başladı. Aslında bu su hala şekerli ama şeker bizim gözle göreceğimiz halden başka bir hale geldi. Gözle göremiyoruz artık onu. Birkaç şeker daha eklemek istiyorum buraya ben. Şeker eklediğim anda bakın hemen şeker yukarıya doğru eriyor, çıkıyor ve erimeye devam ediyor. Siz de evinizde bunu istediğiniz kadar şekerle devam ettirebilirsiniz. Evet, ne deniyormuş buna? Çözünme deniyormuş. Bir maddenin başka bir madde içinde gözle görünmeyecek hale gelmesi. Şeker hala varlığını sürdürüyor ama biz artık bunu gözümüze göremiyoruz. Bakın diğerleri eridi. Bunlar da erimek üzereler.
Bugünkü etkinliğimiz de bu kadar. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.